Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Minato неопределено несвршено време ve Minato неопределено свршено. Nedir bu iki zaman? Mişli geçmiş zamanın bitmemiş hali ve mişli geçmiş zamanın bitmiş hali. Arasında ne fark var bu iki zamanın? Yine bir önceki derslerde anlattığımız gibi dili geçmiş zamanda bulunan bitmiş ve bitmemiş fiiller burada da aynı şekilde kullanılabiliyor. Fakat aradaki tek fark sonunda gelen eklerin değişmesi. Nasıl başlıyordu dili geçmiş zamanda hatırlayalım. Јас için бев, ти, тој, та, тоа için беше, ние için бевме, вие için бевте, тие için беа iken işte burada минато неопределено несвршено време ve свршено времeler için genel bir baktığımızda јас için бил, била, ти için yine бил, била, тој için бил, та için била, тоа için било değil mi? Ние için биле, вие için биле ve тие için биле. Buradaki fark neydi? Yine burada son kelimelerin son harflerini alıyoruz. Испраќа gönderiyor, испрати gönderdi fiili. Biz burada несвршено време'de, bitmemişlerde her zaman için kitabımızın yüz yirmi ikinci sayfasını bir gözümüzün önüne getirirsek hatırlıyorsunuz, tahminimce o fiilleri ezberlediniz. Burada mişli geçmiş zamanda kratki formları her zaman için liçni zamenkilerin fiillerle beraber kullanılmak zorunda. Burada toy ta toa'da E harfi var ve fark ettiyseniz kullanmadık. Ama јас içinde sum geliyor, ti içinde si eki gelmek zorunda fiilimizin başına. Toy ta toa'da eksiz liçni zamenkilerin kratkisi olan E harfleri. Ama niye de ние сме испраќале? Вие сте испраќале, siz gönderiyormuşsunuz. Тие испраќале, onlar gönderiyormuşlar oldu. Şimdi burada bilmemiz gereken yine bir örnek fiille çoğaltalım ve несвршенle свршен arasındaki farkları bilelim. Bilmemiz gereken tabi belirli gruplar olacak bunların. A grubu, sonu A ile bitenler, E grubu, sonu E ile biten fiillerimiz. Bunların da kendine göre несвршен ve свршенlerde istisnaları olacak. Minato определено несвршено време, yani dili geçmiş zamanda çevirirsem јас јавував, ben arıyordum. E şimdi ben arıyormuşum demek istiyorum. Неопределено несвршено време. Јас сум јавувал ya da јас сум јавувала gibi неопределено несвршено времелерde şimdiki zamanda kullandığımız fiilleri sonuna bil, bila, bilo, bile'deki fiillerin son kelimeleri de bulunan son harflerini ekleyerek tümlemeyi yapar. A grubu ile ilgili örnek vermeye başlayalım istiyorsanız arkadaşlar. Неопределено време, несвршено da A grubuna örnek чита fiiline bakalım. Чита fiili јас сум читал, читала, ти си читал, читала, тој читал, таа читала, тоа читало, ние сме читале, вие сте читале, тие чита olarak A grubunun örneğini verebiliriz. E grubun, tabi A grupta istisna yok. Bizim bu derste en çok dikkat etmemiz gereken şeyler istisnalar olacak. İlerleyen dakikalarda size sınavda çıkacak olan istisnaları vereceğiz. E grubuyla ilgili örnek veriyorum. Мие fiilini ele alalım. Јас сум миел, миела, ти си миел, миела, тој миел, таа миела, тоа миело, ние сме миеле, вие сте миеле ve тие миел fiili yıkıyor demek. Yani burada јас сум миел, миела. Ben yıkıyormuşum gibi Türkçe'ye dönüyor. İ grubu оди fiiline bakalım. Burada Makedonca'da минато, неопределено, несвршено времеde kuralımız sonu i ile biten fiiller e harfine dönüşerek eklerini o şekilde alır. Yani оди fiili gidiyor, јас сум одел, одела, ben gidiyormuşum, ти си одел, одела, sen gidiyormuşsun ya da тој одел, таа одела, тоа одело, o gidiyormuş. He, she, it için aynı biliyorsunuz тој, таа, тоа. Üçüncü tekil şahıslara göre yine çeviriyoruz Türkçelerini. Bunu da ufak bir dipnot olarak hatırlatalım. Минато, неопределено, несвршено време A, E ve I gruplarında gördüğünüz gibi hiçbir istisna yok. Sadece I grubunda sonu i ile biten fiillerde неопределено yani несвршено времелerde, bitmemiş zamanlarda, mişli geçmiş zamanlarda sonu i ile biten tüm fiiller E ile dönüşecek. Tek kuralımız buydu. Peki şimdi gelelim минато неопределено свршено време. Aslında несвршен kısmı gayet basit. Bir daha üstünden geçelim. A ile biten fiiller istisnasız olduğu gibi ekleri alıyor. Sonu E ile bitenler yine istisnasız sonuna ekleri alıyor. Ama I ile biten fiillerimiz sonunu E'ye dönüştürüyor. Fiilimizin sonuna eklerini ekleyip devam ediyoruz. Ama iş минато неопределено свршено време'ye gelince biraz değişiklik gösterebiliyor. Örnek veriyorum. A grubu прочита fiili yine aynı şekilde kalıyor. Прочитa'da herhangi bir istisnamız yok.
Örnek veriyorum. Јас сум прочитал, ben okumuşum. Ти си прочитал, прочитала, sen okumuşsun. Тој прочитал, o okumuş. Bakın burada okuma işlemini bitirdik. Az önce прочита fiilinin читасıyla örnek vermiştik. Örnek veriyorum. Неопределено, несвршено yani bitmemiş halinde fiil tekrar edilebileceğini gördük. Yani чита fiili okuyor, ben okuyormuşum. Ama прочита fiili burada okumuşum. Ben okuma işlemini bitirdim. Süreç içinde tekrarlanamayacak bir fiildir. Свршено. Несвршено времеler için tekrar edilebilir. Arasındaki farklar ise несвршено времелerde fiillerin sonuna gelen ekler olduğu gibi eklenir. İ grubunda E'ye dönüşür. Ama свршено времede birkaç değişiklik söz konusu olur. Onlardan şimdi bahsedeceğiz. İ grubuna bakalım isterseniz. Научи несвршено времede düşünürsek учи fiili olduğu gibi fiilin sonuna ekleri alır ama sonundaki i harfi e'ye dönüşürken bakın aradaki farka, işte burada Miray Hanım'ın sorusuna bir cevap olacak bu. Минато неопределено несвршено времede учи fiili sonuna e harfi alırken i'yi düşürüp ama минато неопределено свршено времede sonu i ile bittiği halde ikinci hali научи fiili, okudu fiili aslında Türkçesi, dönüşüm sağladığında свршено времede i harfi olduğu gibi aradaki farkı bu şekilde yavaş yavaş çözmeye başlayacağız. Јас сум научил, научила, ти си научил, научила, тој научил, o okumuş, okuma işlemini bitirmiş. Ние сме научиле, biz okumuşuz, okuma işlemlerini bitirmişiz o an. Ve bu şekilde вие сте научиле, тие научиле. Tabi минато неопределено свршено времede sonu i ile biten fiillerimizde ilk istisnamız geliyor bu zamanla ilgili. Yani mişli geçmiş zaman bitmiş fiillerde види fiili bir istisnadır. Sonu i ile bitmesine rağmen az önce bahsetmiştik, sadece bitmemiş olanlarda sonu i ile bitenler e'ye dönüşürken asla ve asla несвршено'larda свршено'lara geçtiğinde fiil sonu i ile bitiyorsa e'ye dönüşmezdi. Ama burada види fiili виде olacak. Yani јас сум видел, видела, ти си видел, видела, тој видел, таа видела, тоа видело, ние сме виделе, вие сте виделе, тие виделе. E grubu fiillerine bakalım. E grubu минато неопределено свршено времede sonu E ile biten fiiller. Tabii ki bir önceki derslerimizde bahsetmiştik. Sonu iki sesliyle biten fiillerde Makedonca'da biz normal tek sesli alırdık ama üç tane sesliyle biterse arada bir ayraçla tiye de ayırırdık. Bunlar çok sesli olarak bilinirlerdi. Yine burada измие, Poznae, ispie gibi fiillerimiz mevcut. Otkrie. Bu fiillerimiz nasıl Minato neopredeleno sıvırşeno vremede çekimlenir? Onları ele alalım. Örnek veriyorum. Yas, sum, izmiye fiilinden bahsedelim. Yas, sum, izmil. İzmiye, az önce miye'de biz bunu görmüştük. Yıkıyor fiiliydi. Minato, neopredeleno, ne sıvırşeno vremede miye hiçbir değişiklik almadan sonuna eklerini almıştı. Ama bakın buradaki farkına. Minato neopredeleno sıvırşeno vremede miye fiili izmiye oldu. Zaman değiştirdi, ikinci halini aldı ve izmiye fiilinin sonunda e harfini düşürdü. Şiye, soşiye. Şiye dikiyor, soşiye dikti, yani dikme işlemini bitirdi. İspiye, piye bunun birinci haliydi. İkinci hali ispiye, piye içiyor, ispiye içti. Fakat yasum, mişli geçmiş zamana çekimlersek ispiye fiilini, yas, sum, ispil. Bakın E harfi yine burada düştü. Devam edelim. Ti, si, ispil, ispila, yani sen içmişsin. Toy ispil, o içmiş. Ta ispila, yine o içmiş bayan. Toa ispilo, niye sime ispile gibi devam ediyor. Prepoznae fiili yine burada mevcut. Sonu e ile bitecek ama e'si düşecek bu gruba dahil. Zaspiye çok inatçı bir fiil bu Makedonca'da. Son beş yıldır tüm sınavlarda bu fiili gördüm arkadaşlar. Profesörlerimiz bu fiili asla ve asla unutmaz. Zaspiye fiili sonu e ile bittiği halde, bakın normalde yukarıdaki fiillerimiz nasıldı? Örnek veriyorum. İzmiye. İzmiye'de e'miz düştü. Yasum İzmil oldu. Ama burada Zasipiye bir istisnadır. Yassum zaspal. Biz burada A gibi bir harf ekledik. Yani bu bir istisnadır. Sınavda kesinlikle çıkacak. Otide fiili yine bu grubun en önemli iskuluçoklarından biri. Otide yani odi fiili gidiyor demekti. Minato, neopredeleno, nesıvırşeno vremede kullanıyorduk. Burada otide fiili, bir örnek vermek isteyen arkadaşımız var mı çekimlemesinde?
Şey mi oluyordu?
Otişal, otişal olmuyor mu?
Dol,
Evet, otiş oluyor. Buyurun Zeynep Hanım çekimlesin.
otişlo. Јас сум отишол, отишла, ти си отишол, отишла, тој отишол, таа отишла, тоа отишло, ние сме отишле, вие сте отишле, тие
Biz gitmişiz, siz gitmişsiniz,
тие отишле, onlar gitmişler.
onlar gitmişler. Sonu e ile biten fiillerimize bakalım. E ile biten fiillerimizde legne fiili, oslabne fiili, ostane, padne gibi örneklerimiz mevcut. Mesela legne fiili sonu e ile bittiği halde, tabi bunları gruplandırıyoruz arkadaşlar. Nasıl gruplandırıyoruz? Sonu e ile bitiyor ama Makedonca'da dili geçmiş zamanda da böyle bir grup vardı bu fiiller için. Sonu N E ile bitenler vardı hatırlıyorsanız. Na'ya dönüyordu. Aslında çok yakın. Burada da sonu yine N E ile ve burada A'ya dönüyor fiilimizin sonundaki E harfleri. Nedir? Örnek veriyorum. Oslabne ile başlayalım. Zayıfladı fiili. Oslabnuva zayıflıyor. Oslabne zayıfladı. Yasum oslabnal. Oslabnala ben zayıflamışım. Ti si oslabnal oslabnala. Toy oslabnal o zayıflamış. Ta oslabnala toa oslabnalo. Niyesime oslabnale biz zayıflamışız. Vieste oslabnale siz zayıflamışsınız ve tie oslabnale ile anlayabiliriz bu fiillerin çekimini. Yine padne aynı şekilde çekimleniyor. Örnek veriyorum. Yasum padnal padnala. Ti si padnalo. Toy padnal o düşmüş. Ta padnal toa padnalo ve niyesime padnale vieste padnale tie padnale gibi çekimleyebiliriz. Yine E ile biten grubumuzda belirli fiillerimiz vardı. Zeme, napişe ve kaje. Örnek veriyorum. Kaje fiili, Miray Hanım bunu bize çekimleyebilir.
Ee, Јас сум кажал, кажала, ти си кажал, кажала, e, тој кажал, таа кажала, тоа кажало, ние сме кажале, вие сте кажале, тие кажале.
Pişuva yazıyor, bitmemiş hali. Napişe bitmiş hali. Buradaki aradaki farkları hatırlayalım. Pişuva'da sonuna ekler olduğu gibi eklenirken burada sonu E ile bittiği halde A'ya dönüşecek. Na B R fiili veya iz B R, iz P R veya raz B R fiillerindeki sondaki üç harfin birincisi E harfi düşmektedir. En sondaki E harfi de A'ya dönüş. Yasum naşol naşla, T C naşol naşla ama toy naşol, ta naşla, toa nalo, niyesime naşle, vieste naşle ve tie naşle bulmuşlar gibi. Fleze ve izleze fiilleri sonu Z E ile biten. Aslında bir de şurada şu ince ayrıntıyı vermek istiyorum. Minato neopredeleno vreme aslında minato opredeleno vremenin sonundaki fiillerini baz alarak değişiklikler gösterme kuralları aslında aynı. İyice geriye dönersek, dili geçmiş zamana bakarsak sonu D E ile biten fiillerde örnek veriyorum. Da de fiilini dili geçmiş zamanda değiştirirsek sonu D E ile bitenler do'ya dönüyordu hatırlıyorsanız. Yasum mesela yaz dadof dade fiili ben verdim oluyordu. Veya nayde fiili sonu D E ile bittiğinde naydof ben verdim oluyordu. Fark ettiyseniz Makedonca'da böyle bir şey var. Minato'da yani geçmiş zamanlarda mişli ve dililerde Her zaman bitmiş fiiller belirli kelimelerle değişiklik gösteriliyor. Yani sonu D E ile bitenler ve sonu Z ile bitenler ve sonu e, D E'nin dışında G E ile bitenler. Fleze fiilini ele alalım ve iz, izleze fiili. İzleze çıktı demek. İzleze fiilini çekimlemek istersek yasum izle gol. İkincisini çekimlemek ister misiniz? Zeynep Hanım sizler.
E, Ти си излегол, излегла. Тој излегол, та изле, та излегла, тоа излегло, ние сме излегле, вие сте излегле, тие излегле.
Evet. Değil mi? Yani biz çıkmışız, siz çıkmışsınız. Çıkma işlemini bitiriyoruz. Onlar çıkmışlar. Yine reçe ve poteçe fiillerini ele alalım. Rekol olacak değil mi? Reçe sonu ç e ile bitiyor. Ya sum rekol ya da rekla.
Rekla.
Tisi rekol ya da rekla. Toy rekol, ta rekla, toa reklo.
Evet.
Niyesime rekle, vieste rekle, tie rekle gibi çekimlenecek. Bunun dışında mişli geçmiş zamanda takıldığımız, aklımıza gelen nereler var? Sorusu olan var mı? Aklına takılan soru işareti olanlar var mı?
Benim yok.
Miray Hanım dersin başında arasındaki farkları soruyordunuz. Arasındaki farklar bunlar. Yani dili geçmiş zamanda nasılsa bitmiş ve bitmemiş fiiller. Burada da aynı şekilde kitabımızın en basit yüz yirmi iki ve yüz yirmi üçüncü sayfasında göreceksiniz. Şimdiki zamanla bitmiş fiiller her zaman sınavda karşınıza çıktığında zorunlu olarak şimdiki zaman tablosunda kullanacaksınız. Minato neopredeleno ne sıvırşeno vreme. Eğer ki sizden minato neopredeleno sıvırşeno vreme aranırsa her zaman kitabımızın dili geçmiş zaman kısmında bulunan fiilleri kullanacağız. Bunun dışında bilmemiz gereken mişli geçmiş zamanda eğer zaman bitmemişse mişli geçmiş zamana fiili çevireceksiniz. Yani Yavuva arıyor, ben arıyormuşum. Eğer ki bu ne sıvırşeno vreme. Eğer ki mişli geçmiş zamanın bitmiş halini isterse sizden fiilin ikinci halini bulacaksınız. Yani yavuva fiili yavi oldu, arada oldu sizin için Türkçe'ye döndüğünde. Ama bunu mişli geçmiş zamana çevirirseniz aramışım. Yani arama işlemini bitirmeniz gerekiyor. Bir daha tekrarlanamaz. Aradaki fark bu. Bir zamanda bitmemiş zamanda tekrarlanabilir geçmiş zaman, yani mişli veya dili. Sıvırşeno vremede yani bitmiş zamanda tekrarlanamaz mişli geçmiş zaman veya tekrarlanamaz dili geçmiş zaman olarak baz alabiliriz. Bunun dışında aklımıza takılan soru işaretleri var mı?